Merhaba arkadaşlar. Alagöz Karargâh Müzesi Sakarya Savaşı'na düşmanın Polatlı yakınlarına kadar ilerlemesi üzerine Batı Cephesi Komutanlığı karargahının taşınmasıyla oluşmuş bir yer. Burası Ankara ile Polatlı arasındaki Alagöz köyünde bulunuyor ve burası son cephe karargahı olarak Sakarya Savaşı'nda en önemli kararların alındığı noktalardan birisi. Aslında burası köy halkından Türkoğlu Ali Ağa'ya ait bir çiftlik evi. Sakarya Savaşı'ndan sonra aileye iade ediliyor ve Ali Türkoğlu ve oğulları burayı bin dokuz yüz altmış beş yılında müze yapılması için Milli Eğitim Bakanlığı'na devrediyorlar. Ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren de burası bir müze haline getiriliyor. Ne yazık ki biz gezmeye gittiğimizde müze restorasyon gerekçesiyle kapatılmıştı ve dışında çok sayıda inşaat malzemesiyle güzel bir görüntü oluşturmuyordu. Yine de binanın güzel mimarisi ve yanında bulunan topla beraber olan bu güzel görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Binanın içi iki katlı ve on iki farklı odadan oluşuyor. Buraların içinde, e, özellikle Atatürk'ün yatak odası, yemek odası ve kurmay heyetinin toplandığı odalarda o güne ait bazı eşyalarla daha sonradan burası için bir araya getirilmiş olan eşyalar sergilenmeye devam ediyor. Restorasyondan sonra içinde gezmeyi düşünüyoruz.